Ah, Neriman Hanımcığım merhaba, nasılsınız?
Ay sormayın, hiç tadım yok.
Hayırdır, ne oldu?
Bizim Ciciş evden kaçtı.
Aa, aa, demeyin.
Ah tüh.
Ya Güllü pencereyi açık bırakmış. Bizimki de kaçıp gitmiş. Sabahtan beri onu arıyorum.
Ay canım benim ya.
Yazık ya.
Şey yapayım, biz de arayalım.
Ay çok sevinirim.
Tamam.
Nasıl bir şey peki bu?
Ya sarı beyaz çok tatlı şirin bir kedi.
Ah ya.
Yok, pıttık değil. Ciciş kaçtı.
O nasıl bir şey?
Böyle yeşil renkli, üstünde parlak parlak pulları var.
Pulları var derken?
Canım, bildiğiniz yılan işte.
Ne?
Aa, aa, aa! Ay Neriman Hanım, sizin yılanınız mı var?
Ne yılanı ya?
Evet.
Ay evet diyorsunuz bir de ama.
Ya Zeynep dur kızım, sen de beni mi kırdın ya, Allah Allah.
Vallahi o ciciş midir yılan mıdır bulunana kadar ben inanamam, kusura bakmayın.
İn aşağı. Ulan.
Ay Neriman Hanım.
Vallahi sizin yılan kayboldu, o da bana kaçtı ha.
Ay Neriman Hanım.
İnsan yılan besler mi ya?
Ne yapıyorsunuz? Yapma Ozan, yapma. Neriman Hanım.